Diyabet, yani halk arasındaki adıyla şeker hastalığı uzun süreli tedavi gerektiren metabolik bir rahatsızlıktır. Ve şeker hastalığının tedavisi bir ekip işidir. O nedenle şeker hastası olan kişinin öncelikle bu konuda uzman, endokrin veya bir dahiliye uzmanı tarafından takip edilmesi gerekir. Şeker hastası olduğunuzu öğrendiğiniz zaman mutlaka size doktorunuz diyet yapmanız gerektiğini söyleyecektir. Bu kişi size uygulanan program, insülin tedavisi, ilaç tedavisi ya da sadece şekerinizi kontrol etmek için bir diyet tedavisi olabilir. Hangisi olursa olsun mutlaka insülin tedavisinde de, ilaçta da veya normal diyet tedavinizde de mutlaka diyet listesi almanız istenecek ve sizin de bu diyet listenizi yapmanız istenecektir. İşte o zaman diyetisyenle mutlaka iletişimde bulunmanız şarttır. Buradaki amaç şeker hastasının şeker profilini en iyi noktada tutmaktır. Özellikle diyetisyenler aynen obezitede olduğu gibi eğer kişi zayıfsa kilo aldırıyoruz. Eğer kişi şişmansa zayıflatıyoruz. Diyabet illa zayıflama programı anlamına kesinlikle gelmez. Burada diyabette karbonhidrat sayımı diye çok özel bir program vardır ve bunu mutlaka diyabet eğitimi almış bir diyetisyenden almanız gerekir. O nedenle diyabet takibinde diyetisyenin rolü doktordan sonra kesinlikle ikinci sırada olduğunu söylemekte yarar var. Size en yakın doktorunuzla da iletişim kurabilecek bir diyetisyenle işbirliği yaparsanız diyabetinizin çok kısa zamanda kontrol altına alındığını göreceksiniz. Çünkü diyabet metabolik bir hastalık olduğu için yok edilemez. Çünkü insülinin bozulan insülin sekresyonunun, salgısının yok edilmesi mümkün olmadığı için ancak sizi kontrol altına alabilirsiniz. Sizlere şimdiden diyabetle çok mutlu yaşayabileceğiniz güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.